Beneficium aspere, libertatem et vendere, canis sine dentibus vehementius latra. Selam sana kardeşlik yemini etmiş yoldaş.
Ve aleyküm selam.
Kardeşler, burada mahalledeki düşmanlarımızı aforoz etmek için toplanmış bulunmaktayız. Yeni mahalle düzenindeki yerimizi sağlamlaştırmak için bunu yapmak zorundayız.
Doğru, haklısınız. Hepsini yok edeceğiz. Silip süpüreceğiz.
Evet kardeşlerim, onların eceli bu kardeşlik elinden olacak. Şimdi kardeşlik yeminimizi içi kan dolu şarap çanaklarımızdan içerek tekrarlayalım.
Kardeşliğimize.
For brotherhood.
Ben de bir şey ekleyeyim. Sizin yapacağınız şekli şemali sikim, sizin kan dolu şarap çanağınıza sıçayım.
Ya Sezai abi sen şimdi niye küfür ediyorsun ki?
Oğlum saat kaç lan? Saat kaç? İnsanlar hala kahvaltı yapıyor. Saat kaç? Bu saatte neyin kan dolu şarap çanağı?
Ya ambiyans olsun, bir havaya girelim istedik kardeşim.
Senin havanı emeyim abi. Emeyim senin havanı. Oğuzhan biz kimik lan? Ha? Bizim ne işimiz oğlum? Bu ne alaka illuminati milluminati ya? Sabuk subuk mekanlar. Bizim tamirhane neyimize yetmiyor oğlum? Ha? Oldu olacak keçi keseydik, bakire gama akıtaydık şuralara. Bak bir tane kaynakçı tutmuşsunuz, ne o şimşek efekti yapıyor. Bak bak şekle bak. Ne yediniz oğlum siz kahvaltıda?
Haşlanmış yumurta.
Tarhana çorbası.
Haşlanmış yumurta, tarhana çorbası. Bak ben elimle simit getirdim. Bu nimet, bu ambiyansa uyuyor mu ha? Oturun şöyle.
Abi biz şimdi underground bir yapılanma olduğumuzdan böylesi daha havalı olur, daha kreatif fikirler ortaya çıkar diye düşündük.
Kreatifi ne lan? Kreatifi ne oğlum? Abim gidecek Hilmi'nin eski karısını ayartacak, bitecek gidecek. Bizim böyle ayinsel şeylere ihtiyacımız yok. Lan bir de vişne suyu koymuşsunuz lan.
Ya gittim Kızılay'a, kan istedim, ciddiye alan olmadı, vermediler. O iş öyle olmaz diyorlar. Ayrıca beni kan tutuyor.
Git şu şarap çanaklarını sudan geçir, içine de çay koy getir. Oğlum siz dizi reyting almaz, biter, yayından kalkar, Kurtlar Vadisi'nden yürürüz diye mi düşünüyorsunuz?
Sezai, bir şey söyleyeceğim. Bu kadın ne kadar ısrarcı çıktı kardeşim. Vallahi tırsmaya başladım. Bir saat sonra buluşalım diyor.
<laughs> Kapıldı sana abi, kapıldı, kapıldı.
<laughs> E, haksız mı kadın kardeşim ya? <laughs>
Kimin abisi be? Abi sen şimdi hepimizin geleceği için git Hilmi'nin eski karısıyla bir saat sonra buluş.
Ha?
Az gönlünü eyle ya.
O zaman ben atlıyım. Gideyim oraya. Simit taze mi be?